Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mezarlıkta gezeceğiz. Bir amcamız bizi buraya bıraktı. Bir şeyini unutmuş. Onu bulmaya geldik. Daha neyi unuttuğunu bize söylemedi. Garip. Neyse. Mezarlığa da tek başıma gitmeye biraz korkuyorum arkadaşlar. Keşke yanımda bir arkadaşım olsaydı. Biraz korkuyorum. Hoş geldin.
Selam.
Bana yardımcı olacak mısın?
Sanırım.
Çok iyi bir melek.
Bugün sizlerle insanlığın yaratmış olduğu en kötü şey hakkında konuşacağız. Kumar.
Peder Bey, bir sorun var. Bitcoin günah mı?
Az önce bug'a girmiş çünkü.
Arkadaşlar. Neyse dur. Telefona hemen bir cevap verelim arkadaşlar. Buzdolabın çalışıyor mu?
Bira mı var içinde? En sevdiğim.
Kulübeden gidelim, bir kürek alalım hemen. Sonra mezar kazacağız arkadaşlar. Ney?
Hell no, hell no, hell fuck no. Bir
Ses. Ne oluyor ya? F-16 mı geçti az önce?
Evet, o yüzden ben fuck no dedim ya.
Dur hemen kürek alalım. Hemen kazalım.
Hadi yağmalamaya başlayalım artık. Kazdık.
Yok, daha var.
Benim bitti. Tamam.
Bir paspas al.
Bir.
Tamamdır. O kulüp şeydeydi.
Ameleyiz, amele. Abi bizim saçımızı niye tıraş ettiler gelmeden önce?
Valla gidin temizlenin dediler. Biz orasını birazcık abarttık sanırsam. <laughs> Kıyafetleri temizleseydik daha iyiydi.
Evet ya, köylüye benziyoruz.
Ney? Tamamdır.
Hop.
Ney?
Soyunu sopunu.
Hemen şuraya biraz çiçek yerleştirmeliyiz. Yeşil uzaylı geldi bu arada, fark ettiysen.
Evet.
Oo. Başka bir çiçek var.
Ha, buraya da yerleştir.
Ha.
Buraya da, buraya da, buraya da.
Tamam.
Buraya da muhtemelen. Bitti. Telefona cevap ver.
Telefon.
Bir dakika, benim telefon çalıyor.
Ya telefonun sesi buraya kadar geliyor bu arada.
Bana telefon sesi gelmiyor bu arada oyunda.
Bana geliyor. Ne görün Ne oluyor ya?
Sanırım federaller kiliseyi basacak.
Dostum. Yeter artık lan. Ne?
Sen önden gidebilirsin ya. Ben sana güveniyorum. Halledersin sen bu işi.
Işığı tekrar açın. Tamam. Kim kesti? Belki sincap kemirmiştir ya. Açalım. Bu kadar ya. Lan radyodan geliyor herhalde o ses.
Ne diyor oğlum bu?
Sigaradan özledim.
Sigaradan.
Sigaradan oldu. 5 paket sigara içerdim. Oldu böyle.
Lan!
Neyden kaçıyor? Neye kaç?
Bir şey mi geliyor? Lan!
Evet, kaçmaya devam, kaçmaya devam et.
Lan!
Bu ses geliyor zaten bir şey geliyor demektir.
Evet geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Yeşil uzaylı gördüm. Mezarlardan çöpü temizle. Ya mezara...
Ya sanki az önce bir şey kovalamadı bizi.
Harbi yani <laughs> mezara kim çöp attı lan? Mezarlığın çöpü olmasın. Ya sizin ama var ya, Allah belanızı versin. Mezara da çöp atmayın ya.
Ya uzaydan bile saygı kalmamış artık ya.
Vallahi.
Geliyor geliyor. Bir şey tıkırtı ediyor ya.
Duracell. Anam! Abi yeşil uzay... Koş. Koş.
Bismillah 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 bismillah.
Şimdi ya Agent Adams'la birlikte gideceğiz ya da burada kalacağız. Ne yapalım?
Ne yaparsan yap onlarla gitme dendi.
Bir dakika. Bir dakika. Agent Adams uzaylı mıdır sence? Hani uzaylılar şekil değiştirebilir biliyorsun.
Federal oldukları için sanmıyorum. Federal oldukları için sanmıyorum. Pentagon'dan geliyor bu elemanlar.
Artık KGT benim.
Efendim, devlet geleneklerimiz buna...
Devlet de benim. Gelenek de benim. Yenilik de benim aslanım.
Ya bir şey net kovalayacak bu arada.
O yüzden hızlı ol.
Ya koşma yok oyunda, koşma yok.
Ne yapalım? Ajana gitmesini söyle.
Ama dışarı çıkma dedi.
Gidelim ve ajana gitmesini söyleyelim. Telefonda tanımadığımız kişiye güvenmemiz lazım değil mi?
Aynen. Hell no. Fuck no. Fuck no.
Uzaylı! Kaç! Hareket etme, hareket etme, hareket etme, hareket etme, hareket etme.
Damn.
Lan. Abi F-16.
F-16.
Üçüncü sonu yaptık. İleri zıplama. Kafa. <laughs>
Oha.
Oğlum.